Saygıdeğer İl Başkanım, değerli teşkilat üyelerim ve aday aday arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. 39 yaşındayım, Aydın Söke doğumluyum. İlk ve orta öğretimimi Aydın'da aldım. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun olarak yine aynı İstanbul Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Daha sonra iş hayatına başladım. İş hayatımda farklı uluslararası firmalarda farklı yöneticilik pozisyonlarında çalıştım. Daha sonra 2017 yılında Tekirdağ'da kısmet oldu. Burada kendi şirketimi kurarak Tekirdağ ile tanıştım. Şu anda Çerkezköy'de bir göz hastanesi, bir restoran, bir de market ile hizmet vermekteyim. Aynı zamanda Ergene Veli Meşe Spor'un as başkanıyım. Sarakay Arama Kurtarma Ekibi, Uluslararası Kurtarma Ekibi'nin Marmara Bölge sorumlusuyum. Bu kutlu davada bir nefer olarak ben özellikle dedem, babam Adalet Partisi kurucularından Aydın'da, onlardan aldığım işaretle Fatih'ten aldığımız emanetlerin yerine getireceğimiz görevler ile güç vermeye, Tekirdağ'da aday adayı olmaya karar verdim. Şu anda 44 aday adayımız arasında yer alıyorum. Hepsine teker teker başarılar diliyorum. Hepsi tabii adaylık konusunda kendilerince iddialı. Biz iddiamız olsun olmasın hepimiz biriz. Birbirimize destek olmak zorundayız. Zor günlerden geçiyoruz. Nemrut'un İbrahim'i ateşe attığı gibi ben de bir karınca olarak istikametimi belli etmek adına Tekirdağ'da aday adaylığımı açıkladım. Aday adayı bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Aday olsak da olmasak da Tekirdağ için elimizden gelen her şeyi yapmak için hazırız. Sevgiler, saygılar.
Atakan.